Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Yok lan demeyeceğim hadi. Direkt başlatacağım. Tamam, terk edilmiş istasyonda başlatıyorum ha. Hadi.
Burak Oyunda kanalı.
Başlattım ben de.
<chuckles>
<chuckles> Ya, Enes ya.
Oğlum şi- şimdi bir tane
Furkan Street Fighter'da hepiniz hoş geldiniz.
Enes gel gel gel.
turuncu bir tane şey aldım. Tişört. Sıfır kollu kaslarımı izleyin. Bizim takımda zaten
<chuckles>
Yeah.
zaten belli olacağım ben. Kendimi sırıtıyorum yani.
Enes ağızlarına vurduk değil mi Enes?
Bakayım diğer diğer oyunculara bir bakayım ya.
Alan yürek kardeşim.
Ney?
Ee, takıma iki tane kız gel, üç tane takıma kız gel vermişler bizim.
Yürek.
Karşıda kaç tane var?
dört dört.
Birisi Taha mı diyeceğim de yok Taha değilmiş.
Ee,
Kanka sizde dört tane var bu arada.
A! Oğlum Enes Enes'le şeyi vermiş.
abi karşı.
Tamam tamam iyi oldu böyle. Furkan öldürdük Furkan.
Tamam sen rahat ol şimdi. Eren sağdan gel kardeşim, tamam. Şş, Hadi sağ
Tamam tamam. <chuckles>
Enes soldan. Enes soldan.
ş- kutu mutu al lan, kutuları kutularla kafalarını atalım.
A, at alınıyor mu onlar?
Koş.
O!
Bak şimdi bak, izle. Yaklaş biraz.
İzle. İzle. Ana! Dur çok çok şey oldu.
Oğlum o Aha şu N'ye eksi yatır. Taha, Taha bu. N'ye X.
<chuckles> Aura geldi, Aura geldi.
Vallahi öldü. <laughs> Ee, Enes geldi arkada Aurora.
Aa, topuk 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 topuk.
<chuckles> Uş.
Ee, yere yatırdılar lan beni. N X'in canı çok az kaldı ya. Öldü. Ha gayret yere yattı.
Ay, yoruldum bekle dinliyorum.
Bu kim ya?
Öldü ya bu. Heh öldü.
Öldüm be.
Bota ölüyor. <laughs>
<chuckles>
Nerede o adam? Nerede nerede? Göster bana.
Eren iki vs bir kaldım. At kafalarına.
Uş!
Helal. Şunu da ben alayım.
O.
Oğlum şunları çek.
Ene
Oha oha oğlum şey balyozla vuruyor.
Kanka bot mu?
Oş! Evet.
Vuramıyorum lan.
Ha, bot lan harbi.
Vallahi öldüm.
Kanka öldük. Niye öyle oldu?
<chuckles> Eren dayımı araya al da şuna.
Bo
Kaçtı.
<laughs> Helal lan Enes.
Altı kişi birden girdi.
Easy win.
Bak.
Enes kaça kaça canlı kalmış ya.
Ez.
Furkan soldan Furkan.
Şu tenekeyi bir alayım da bak.
Bak bak. Furkan her bulduğunu alıyor ya artık.
Aa!
Önce şunları hallet önce. Taha'yla şey kolay.
He değil mi? Bo bo- bot öldürelim ya.
Enes kolay Taha'yla Enes. Aynen aynen.
Bu adam da ölmüyor.
Parayı aldık mı? Ö ölmüyor mu?
Niye ölmüyor?
Ne yapıyor? Niye ölmüyor? He öldü. Gel gel şu adama yardım şimdi.
Garıyı öldür. Garıyı ümmi.
Aa neredesin?
Şurada bir karı var, onu dövüyor.
Tek tek hallediyoruz. Tek tek hallediyoruz.
Ha şunu vuralım kanka.
Sakin ol.
Bir dinlensin benim adam ya.
Bak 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 bak.
Çok yoruldu.
Gel gel gel. A, benim benimki de dinlensin.
Aurora'ya tutturdum.
Tuttur.
Kaçıyor. <laughs> Tamam, Taha kaldı. Taha arada kaldı.
Taha kaldı. Taha'yı tek bıraktı tamam.
Taha öldü. Garanti öldü ya. Buradan çıkalım.
Enes.
<laughs>
Taha.
<chuckles>
Evet, Taha'ya son sözün ne olsun?
Taha.
Taha öldü.
Beni bitirdin Enes.
Adamın ismi
Taha.
Efendim?
<chuckles>
Arkama bak.
<chuckles> Ka kaç kanka
Furkan dur dur dinleniyoruz biz.
Dur dur taktik yapacağım taktik. Ah!
Aha yaptın taktiği. Kaç.
Oğlum buradan kaçabilir miyim?
<chuckles>
Enes'i nasıl bilirdiniz?
sekiz kişi araya aldı.
Yiyebilirim. Sağdan sağdan Furkan.
Hadi bakayım gel. Abi adam buradan koşarken zaten yarısı bitiyor enerjisinin.
Baştan koşmak aynen aynen. Bak önümdeki nimeti niye alıyorsun?
Oğlum atılmadı bu. Ha, E'ye basıyorduk değil mi ya?
E'ye basılı tut kanka. Bak şimdi izle.
Uf.
Hop. Ya.
Adam yamuldu yerde. Stephen.
Oğlum atılmıyor bu ya.
Enes.
E'ye basılı tutuyorsun, atılıyor kanka.
Ha tamam dur.
Bak bu adam nasıl ikide bir yere seriyor? Kanka bana vurmuyorsunuz değil mi arada? Ha. Uş.
İyi mi ölecek ya.
Başka ne alabiliyoruz? Şu ne mesela? Aha aldım.
Oğlum buralarda bir yerlerde adamlar sopa mopa alıyor. Ben ne aldım?
Dur dur.
Taş aldım.
Bak şimdi kimin kafasını indireceğim. Gönüllümüz ana ulaşmadı. Ulaşsa var ya. Gelme. Ge- Gelme. Bak bak yoruyorum. Taktik.
Ah Eren araya aldılar beni.
Ya, kanka.
Eren, Eren, Eren kaç.
<chuckles>
Abi kaçamıyor benim adam.
Kanka geçmiş. Hayır. Hayır.
Amına.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor lan?
<chuckles> Enes sanki bir sanki bir kural vardı videoda ama.
Aa,
Beyler beyler sakin olun. Sakin olun. Tek tek gelir misiniz?
Doğru ama.
<chuckles> Bak yine.
Beyler tek tek gelin.
Eren kardeşim eline balyozu aldın mı onların içinden geçersin.
Dodge, dodge.
Ha o öyle git.
<chuckles>
Bak solda balyoz var. Bak gayret.
Dodge, dodge, dodge.
Yetişemiyorum lan.
<chuckles> Bak din- dinlenerek dövüyorlar bir de görüyorsun değil mi kanka?
Bir, bir dön dedi, bir dönen tekme vursana bunları. Hepsi bir yere atsın.
Oğlum öl lan.
<chuckles> Eee.
<chuckles> Beyler sakin.
Victory.
Ee, ikisi de hayatta lan, ölmemiş bunlar.
Oğlum biz nasıl aynı adam yapmışız lan Taha senle?
Şimdi de çikolatalı sütümü içebilirim. Bilmiyorum kanka.
Oğlum şuradan harbiden şuraya koşarken niye böyle oluyor? Yarısı kadar bitiyor ya. Uş, birisine fena oturtturdum ha. Sen kimsin de sen kimsin de onu alıyorsun ha?
A nasıl ya?
Gel buraya gel.
Abi şu adamı bir öldürürsen.
Furkan bir yardım çok iyi olurdu biliyor musun? Furkan, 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 Furkan.
Neredesin kardeşim? Neredesin? Bir bakayım.
Arkamdan vuruyor Furkan. <chuckles> Furkan yeniliyoruz gene Furkan.
Oğlum göremiyorum ki seni.
Niye öyle oldu?
Aa gördüm.
V'ye bas.
Gördüm kardeşim. Geliyorum şimdi koşa koşa. Kaç. Kaç. Daha öldü. Ah.
Aa, aa, hayır.
<chuckles>
Enes.
Kanka şu bot çok sinir etti beni ya.
Şşt yok yok. <chuckles> Enes botla uğraşsın dur. Şu yerdekini indir. Bunlar kolay.
Ta Taha ne yapıyordun kardeşim öyle ya?
Allah belanı vermesin. Sen miydin lan o? Kanka.
Öldüm kanka.
Bo bowling topu gibi yıkacaktım hepinizi de.
Durum ikiye iki oldu.
Hı hı, hı hı.
Son round herhalde değil mi?
Öyle.
Aynen son round.
üç olan kazanıyor aynen.
Ya ben yerde beyzbol sopasını bulamadım. O beni ayar etti ya. Bir tane bulayım.
Şunu ben alayım mı? Zınk. Ah tamam. Kanka yardım. Kanka bu adamları bir vuruşta yıkıyor bunlar. Nasıl yapıyorlar?
Kanka yıkıyorlar ben de.
Oha Furkan.
Ne oldu Enes?
O ne? Onun, o ne?
<laughs> Enes çok basit ya.
Furkan.
Enes Enes
Kanka Furkan'ın seviyesi bizimkinden fazla bu arada.
Oğlum iki level fazla aynen.
Harbi mi?
İki level fazla bizden.
ya fazla da kardeşim çok çok etkisi yok.
Enes izle.
Ah!
İyi misin Enes? <laughs>
Öldüm ya.
Bu adam inşallah ölecek bugün.
Gel gel.
Aha.
Oğlum Furkan tekme attı bana. Havada uçarak.
Shift'e basılı tutuyorsun. Sonra ba Taha'yı izle. Taha'ya mı attık? Kime attım da?
<chuckles> Benim arkamdan niye koşuyorlar ya?
Oğlum Furkan adam ne kadar güçlü lan. Keşke onu alsaydım ya.
A, dur dur. Dinlenerek dövelim lan. Böyle olmuyor.
Aa, aa öldüm. <laughs>
Eren sona kalmışız kardeşim ikiyi.
<chuckles> Aynen aynen. Aynen.
Vallahi güzel taşıdık ya. Return to lobby diyorum.
Return yapıyorsun. Aynen.
Bir tur daha gireceğiz.
Tamam.
O ringi mi açayım?
Ringi aç bakayım, ben oynamadım ringde.
Olur.
Dövüş.
Ring küçük ama yer, haberin olsun.
Ee, niye başlatmıyor tekrar? Lobby'yi tekrar mı kuracağız? Başlat butonu yok.
Kur. Fark etmez kur.
Aha dur geldi.
Ha.
Dur çıkma. Tekrar gel oyuna.
Biri çıktı.
Biri e, heh, tamam.
Enes çıktı. Enes zaten fırsat kolluyordu çıkmaya.
Yok be oğlum.
<laughs>
Ben iki level oldum ama niye şeyde bir gözüküyor?
Furkan üç olmuş.
Aynen.
Yemiyor içmiyor oyun oynuyor.
Basit ya.
Bir de bunlar zor level kasılıyor.
Kardeşim mahalleden adamları çağırdım.
Oğlum küçük dediğin de küçük değilmiş yani ringde.
Eğer eğer yenilirsek ringe sol taraftan adamlar girecek.
Baya büyük.
Öyle bir mekandayız.
Furkan.
Hadi bak.
Kestik değil mi? Biçtik.
Kardeşim ben direkt ortadan giriyorum bunlara. Sağ sağ soldan
Furkan adam çok güçlü lan.
İki, iki tane vuruyor düşürüyor beni.
dağılma.
Bana bir tane vuruyor.
Geri geri Furkan. Aa, Furkan'la değilmişiz lan.
Direkt ortadan gir abi.
Evet. Ya Furkan senle ben aynı takımdayız lan.
Uf.
Niye öyle oldu?
Birisi çıktı ya, Enes çıktı ya.
Değişti şeyler aynen. Bak.
Ee, ölüyorum lan.
Adamı tek mi buldunuz lan?
Biri beni kovalıyor.
Adamı tek mi buldun lan? He? Tek mi buldun lan adamı?
Ya.
Aha, Taha'ya dört kişi vuruyoruz.
E, evet. Hain. Hain.
<laughs> Bak şimdi bak, bak şimdi bak, bak.
Oha, adam kafa atıyor bana.
Bak şimdi bak bak bak. Aduket. Yapamadım lan. Enerji bitti dur. Beyler beyler bir enerji yenileyim. Bekleyin.
Abi bu adam.
Kanka bir enerji yenileyim dedim bak.
Oo Furkan.
Enes.
Oğlum adama damage atamıyorum ya. Şu bile. Heh, öldü sonunda ya.
Topuk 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 topuk.
Bak şimdi bak şimdi bak şimdi. Aduket.
Eren.
Oğlum niye böyle oldu? Ortalık karıştı. Niye bunlardan çok var?
<chuckles> Ya yat şimdi aşağı.
Beyler tek tek, beyler tek tek, tek tek. Oş.
Abi doldurayım şunu, doldurayım şunu be.
Enes öldün. Oo Enes özel vuruşumu istedin kardeşim. Ama
Abo! Beyler topuk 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 topuk.
Enes. Orada toplasan zaten.
şuna bak, beş kişi hayattayız ya. Karşı rakip çok ezik.
<chuckles> Ezikler ya Furkan. Ezikler.
Lan git om.
Allah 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 belanı.
<laughs>
<chuckles>
Vur vur vur.
Lan git om.
Önce Taha'yı çıkar, önce Taha'yı çıkar, önce Taha'yı çıkar.
Furkan arada, arada, arada bana vuruyor Furkan.
<laughs>
Aa Furkan yerde.
Aa öldüm.
Taha'yı indirdim.
Daha öldü mü lan?
Öldüm kanka.
Oho.
Aa,
Taha'yı ben.
Direkt bana fokus attılar.
He?
abi yere düşme adam, düşme. Eren vallahi var ya kardeşim iki versus tek atıyorum ya. Botlar nerede abi?
Öl lan. Öl. Ölmüyor lan bu.
Ölür ölür. Biraz daha vur.
Furkan bizim adamlar, bizim adamlar hayatta kanka. beş kişi.
Aha.
Niye böyle oldu ki? <laughs> Gene.
Kanka taşıdım, izle.
Ee, Taha Taha
Efendim.
<laughs> Ene, Enes'e vurduğumu gör-
Ah helal lan. <chuckles> Gördüm.
Aduket.
Ah!
Allah.
Hayırdır?
<laughs>
<laughs>
Yat lan.
<laughs>
Enes. Enes çok kötü şeyler oluyor.
Om.
Şu adamı kurtar. <laughs>
Oğlum comeback attılar lan.
Yok ya, bizim botlar alır şimdi. Eren'in
Enes iyi misin Enes?
Kaç kanka.
stajı öldü ya. Onlardan stajı öldü. Çok az canı var. Vurun lan bir tane.
Oğlum stajyeri bir tane vuruşluk H P'si var ya.
Tamam neyse.
Öldüremediler. Ha? Vur lan. Bizimkiler leş ya.
Ha vurdu.
Oş.
<laughs>
Ah. <chuckles>
Onun öldüm.
Enes iyi misin Enes? Enes ölme Enes.
Kanka ya. Adamlar ölmüyor.
Kanka.
Damage yok ya.
Aha.
Ayıp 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 ayıp.
Oğlum çevirdik lan. Çevirdik lan.
Tek tek beyler, tek tek beyler.
Kanka,
Beyler tek tek.
kanka arkanda karının canı çok az.
Eren
Ama nasıl olur?
Ya Enes.
Bey vurdu.
Ben de ona vurdum.
<laughs>
Oo çok fena öldü ya.
Botlar öldüler ya. Yazık.
Bak bak. Siz kimler öldünüz?
Bak bak direkt koşup koşup vuralım gel.
Beni, beni, beni Furkan öldürdü.
No.
Oğlum ne oldu?
Furkan'a geldi valla.
Ben ta ben Taha'yı bulmaya çalışıyorum. Aduket! İlk Furkan'ı halledersek sıkıntı kalmıyor. Aha bak şunları halledek. Bak ikisi de burada.
Oğlum bana arkadan birileri vuruyor.
Geldim.
<laughs> Kaç abi.
Hey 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 man.
Evet. Hayır bana vuruyorsun da şimdi seni yalnız bıraktı Furkan gene.
Furkan, Furkan beni bitirdi.
Kardeşim tam yardıma geldim, kaçıyorsun ya.
Aduket.
Allah.
Lan nasıl vuramadım lan?
Çık çık. Daha bot, bo- botlara sığın.
<chuckles>
Botlar üç.
Tamam ben de vuramadım.
Bak bak bak.
Allah. Enes ne biçim girişti oğlum.
Ama ayıp oluyor gençler. Böyle.
Enes öldü. Enes. E
Abi imdat abi, imdat abi.
Lan nereye imdat kanka? Üç kişi de benim peşimde. <laughs>
Üç kişi de bende. Bunlardan adam ölmüyor herhalde.
Uş ne oldu lan?
Ah. Eren dayıma bir oturtturdum öldü. Alan kazanıyor ha. Hadi bakayım. Bravo Furkan.
Kardeşim oynamak istiyor musunuz bir turda?
Burayı açsana bir daha.
Hadi bakayım.
Ha, tamam.
Tamam.
Return to lobby yaptım.
Biz de, hepimiz aynı takımda olamıyor muyuz?
Ee, Eren
Yok.
onu vallahi biz de çözemedik ya.
Auto balancing'i off yap kanka.
Leave the room yaptım. Quick battle dedim.
Tamam leave the room yaptım. Quick battle yap.
Oğlum o da full diyor lan. Odanın
Lan bir daha kur, bir daha kur.
Eren dayı sana attı.
He tamam bana attı dur.
ee, alt geçit map'ini şey yap ya. R- rengi aç. Ring yapalım tekrar.
Dövüş ringi tamam.
Eren dayı otomatik şeyi kapat.
Kanka kapattım ama on off diyor.
Aynı, aynı takıma niye geçemiyoruz?
H D D bots değil.
Tik, tikli şu an bak o tiki kaldır.
Artık başladı oğlum oyunu. Daha şey yok.
Kaldıramam.
Hı, bir de Eren dayımla aynı takıma düştük bir de.
Bak niye şimdi öyle dedin ki?
Eren sen o uçmayı nasıl yapıyorsun? Sen farklı bir karakter misin?
Kanka shift'e basıp sağ tık yapıyorsun.
Ha.
Şey çok güzel o. Shift'e basıyorsun. Koşarken bir de mouse'u kımıldatıyorsun. Havadayken bile tekmeyi döndürüyor adam. Benim adamda öyle bir şey var.
Oha.
O şey canı çok olan adam değil mi?
Oğlum kırmızılar daha fazla gibi lan. Aynılar mı?
Evet sekiz.
İnşallah öyle değildir. <laughs>
Gel bak şimdi. Dokut.
Allah Furkan, Enes sana, Furkan sana bir vurdum kanka yanlışlıkla.
Vallahi tekmeye tam kalkmıştım ama.
Allah. Eren dayı beni bırak.
Lan seni dövmüyorum ki oğlum.
Heh.
Eren artık yanlış kişiye daldığının farkındasın değil mi kardeşim?
Bak. <chuckles> Fark ettim. <chuckles>
Neyse şuradan iki tane bot öldüreyim de tekrar Eren'i döveriz ya, kolay o.
Hacı abi bir sal bakalım be.
Tamam tamam dur. Bizde bizde.
Enes nerelerdesin oğlum sen ya? Mavilerde hiç hareket yok bu aralar.
Furkan iyi misin?
Oğlum iki versus bir atıyorum burada ya.
Furkan iyi misin Furkan? Dinlen dinlen ta. Bunlar öldürür. Aduket çeksene kanka en sonunkine. Bak böyle böyle.
Enes çok korkak oynuyor ya.
Bak.
Bak işte.
E- Enes.
Şey, şey hemen bak.
Enes.
Ben direkt koşuyorum.
En sol. Hayır hayır. En sol tarafa gel benimle. Benle bak N'ye X'e dalacaksın. Gel. Heh, vur abi N'ye X'e.
Eren dayı beni araya aldılar.
Eren'e dön. Dön Eren'e.
Ama be, ama beni niye yalnız bırakıyorsun? <chuckles> Beni araya aldılar değil mi?
Dön N'ye X'e. Enes. Enes arkanda.
Enes'e fokus. Furkan'a fokus.
Enes Eren'e Eren'e dön Eren'e. O blok yapıyor Enes. Ona çok vuramaz. Oğlum ayağa kalkmıyor benim.
<laughs>
Aha.
Bak.
Eren yere düştü. Şeye dön. Benim adam bir sersemlemeyi uf bir tekmeyi koyayım şuna. Aa blok yapıyor. De Aha. Enes Taha'nın canı çok az.
Tamam öldürdün.
Bizim botlar halletti, sakin ol ta. Dur dur birbirlerine vursunlar bırak.
Taha öldü. Taha öldü. Güzel. Eren'e de iki tane vurduk mu?
Ben, ben, ben canımız kanımın son damlasına kadar savaşıyorum.
Bak.
Eren dayı beni izliyor.
Kanka izlemedim. Arkadan gelip sersemletmeye çalıştım da olmadı. Can da azmış lan.
Aa bize bizim takıma üç tane kadın vermişler. Canları az abi.
Bizde de var. Bizde de üç tane var.
Oy nasıl vurdum adama?
Allah.
Aa imdat.
<laughs>
Furkan.
Enes gel.
Şşt, gelene kadar indir. Gelene kadar indir.
Geldim kardeşim.
Eren dayı. <chuckles>
Enes çık o aradan. Çık o aradan.
Ben öldüm öldüm.
Kaç kaç. Ya Enes.
Evet.
Şimdi Furkan'da Furkan'da sıra Furkan'da.
<laughs>
Dur yoruldum ben.
Niye gidip botları vuruyorsun Furkan?
Oğlum sen niye öyle ayrıldın ki benden? Lan dur lan.
Yatır tamam. Bizde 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 indir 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 indir. Furkan iyi misin?
Helal. Şimdi botlar Eren dayı.
Vay arkadaş.
Oturak izleyek biz ya, bizim botlar halleder herhalde.
Abi Enes çok çabuk düşüyorsun ya.
Çok kötüsün ya.
<laughs>
<laughs> Victory.
Şuna bak, beş tane adam ayakta ya.
Bir saat sonra geldim fight'a.
Oğlum direkt gitmesen de öyle.
<chuckles> Enes öldü. Ondan sonra geldi.
Gel sa- sağda
Aa, şey.
Aynen aynen.
sağdan gel Enes.
Oğlum bu şerefsiz bana geliyor.
Tamam be, beli
Sen neredesin lan?
gel arkada bak, botlara yardımcı ol. Eli var. Eli'yi öldür. Oh, Eli'ye bir şey oldu lan. Eli aş. Gel Enes, Earlı var. Tam ortada. Yeşil donlu. Tamam, Taha'ya vur. Ha, Taha arada kaldı. Eren var. Eren arkanda hemen. Yere düştü. Ha, Eren'i çıkartma buradan. Bizim botlar da vuruyor Eren'e. Oha.
Furkan iyi misin Furkan?
Kim vurdu abi bana öyle uçan tek?
Eren'i çıkartma oradan değil mi? <chuckles> İyi misin Furkan?
Bizde. Bizde abi. Uf. Abi bizim
Furkan nerede?
Böyle böyle Furkan.
Oğlum bu botlar nerede bizim?
bizim botlar kadın diyorum ya, güçsüz geldi takım.
Ya abi takıma bak ya.
Bak şimdi bak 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 iyi izle.
Amına koyayım ya.
Aha. Lan bitti lan, enerjim bitti.
E, Enes bir şey değil mi?
Bitmese var ya.
Karşı rakipten bir tane bile öldürememişiz.
<chuckles>
Evet.
<laughs>
Helal.
Oğlum Ta nasıl ölmedi orada?
Va- Vallahi çok az.
Kanka ben dokuz canlıyım.
Ta nasıl ölmedi orada?
Taha
Kanka benim do- benim göbek adım kedi, ben dokuz canlıyım bak.
Enes daha Taha'nın yüzde kırk H P'si var.
Beyler
Öyle diyeyim.
bir el daha mı son şey mi?
Ya nasıl?
Siz bilirsiniz, ben videoda en güzel
Enes söylesin.
Enes söyle kankam.
böl
Stadyum ne lan? Aç bakayım stadyum.
Atayım. Bak merak etti gördün mü? Nasıl başlatıyoruz lan bu oyunu? <chuckles>
e, birinin çıkması lazım. Dur ben çıkayım.
Ya yok yok tam start now diyorum. Tamam dur sakin. Başlattım. Sen de hemen çıkmaya meyillisin ha.
Benim çar niye bu kadar güçsüz peki?
Kanka bir puanı falan veriyorsun.
Aynıyız.
Bir de para kazandıkça
Ben, ben hiç vermedim onlara. Nasıl veriyoruz?
kanka işte para kazanman lazım diyorum ya. Para kazandıkça şey yapıyorsun.
Ne?
Ne denir onlara?
Yok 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 yemedim ben.
Güçlerini yükseltiyorsun. Vuruşların falan yükseliyor.
Ben de sol yumruk iki defa geliştirdim.
Ee, bir şey soracağım.
Başka da geliştirme yapmadım hiç.
Oğlum Furkan nerede?
Ben de Furkan'ı sordum ama.
Nasıl Furkan nerede? Yükleniyor sayfasındayım ben.
Sen girmedin oyuna.
Oh.
Nasıl girmedim?
Biz başlıyoruz şu an.
Nasıl?
Allah Allah.
Ha, evet ben tek kaldım Furkan, teşekkür ederim.
Lan! Beni
Ha geldi geldi.
Yo.
koşturuyor bunlar.
Başladım. Taha arkandayım şu an.
Gördüm.
Oğlum burada bur burada niye F P S'im düştü lan?
Ayıp, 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 ayıp. Ha, ayıp olduğunu biliyorsun değil mi?
Ee, Enes'e bak lan, bana gücü yetiyor.
Kanka ayıp mı bir daha bak bakayım.
Bak. Şu adam kim? Furkan sen misin şu?
Oha. Arkadan bir tane çanta geldi lan.
Çanta değil lan o.
Uf.
Bak.
Oğlum Furkan bizim Monte ne yapıyor lan? iki kill aldı adam.
Lu diye bir adam var. Bu oyuncu mu lan acaba? İlk defa iki, iki haneli şey gördüm.
Abi kovalamayın beni be.
<chuckles>
Furkan bir gelsene bana doğru.
Oğlum bu Lu karakter lan herhalde. Eh öldü sonunda. Dur bakayım kim var bizden? Aha. O kim abi? Eren. Oo.
<laughs> Kaç kaç kaç. Önce şunu
Aha.
Enes'e bak.
indir. Önce şunu indir.
Vuruyor kaçıyor. Vuruyor kaçıyor Enes'e bak.
Furkan.
Ah, abi oyun hatası.
Aha şunu, şunu bir fulleyeyim lan, gelme.
<chuckles>
Oğlum onu nasıl yapıyorsun?
Neyi lan?
Oğlum nasıl vurdun? Taha?
Bayağı vurdum.
Bak atama. Aa beyler.
Çok uzaktan vurdun oğlum.
Ha, takip ediyor zaten.
Beyler konuşabilir miyiz?
Nasıl takip ediyor?
Bayağı bak şimdi.
Eren izleyin.
Tutmadı.
Ah olmadı.
Uş.
<laughs>
Oha!
Çelme taktı bildiğin. Beyler, beyler şuradan bir çıkayım. Beyler, beyler bir izin verin.
Bravo Furkan. Başta beni ne kadar korkutsan da kazandık.
Ben bu oyun ben bu oyunu çözdüm aga ya.
<laughs> Furkan nasıl çelme taktı?
Eren gel beraber ya, gel.
Oğlum oyun dondu lan bende.
Soldan soldan.
Ya geri geldi.
Furkan nasıl çelme taktı ya? Ben onu anlamadım. Hala çözmeye çalışıyorum. Furkan iyi misin?
Oha.
Furkan yere. Vur Furkan'a vur. Tamam, topuk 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 topuk.
Ben destek veriyorum. Sakin ol. otuz dört otuz dört vuruyorum. Furkan bir daha yat.
Ah. Oğlum Taha nerede Taha? Taha burada mı? Taha arazi abi.
<chuckles>
Bu pilip hali ölmedi mi ya?
Furkan'ın çok az canı kaldı ha.
Vallahi kardeşim kaç. Kaç topuk top top.
Bak.
Taha neredesin kardeşim?
<chuckles>
Taha. Taha. Enes'i izle.
Ben
Daha burada burada.
Enes.
Allah.
İyi misin kanka?
Oğlum bu Furkan nasıl ölmüyor hala?
Daha iyi günlerim olmuştu kanka.
Bak.
Uh. O tekme geleydi bayılmıştım ama. Ah, dur. <laughs> Dur benim adam yok.
Heh, yat şimdi aşağı.
Onu da beceremedi ya.
Öldü Enes, öldü ya. Dört kişi dövüyoruz Enes.
Abi.
Al işte.
<laughs> Furkan.
<chuckles>
Furkan nasıl ölmüyor kanka? O arbededen nasıl çıkabilir ya?
Furkan. Furkan'a bir baksan var ya. <laughs> Furkan son kafana gelen şey güz nasıldı?
Bir tane vursan ölürüm kardeşim.
Kanka Furkan'a üç tane uçan tekme attım.
Kanka ben de üç tane sandalye attım ama Furkan'a hiçbir şey olmuyor. Dur dur çözdük.
Saçma.
Sakin. Oğlum hepsinin canı az bu sırada la. Önce botları indireceğiz. Mantıklı olan o bence ya.
Taha sağa gel Taha. Taha sağa gel. Buradan koltuğu al abi.
<chuckles>
Ha, şimdi. Şimdi abi botlar, botların kafayı yardır abi buradan. Dus şey var. En sağda Jody. Jody'yi tuttur. Duf. Aa denk geldi ama yere düşmedi lan adam. Jody'yi öldürüyorum ben şimdi.
Bu ikisini alalım. Gel gel.
Jody öldü. Kim var başka? Mo- Morton'a da alsana.
Allah.
Morton'u öldürelim.
Tamam öldü bu.
Ee,
Ölmüyor lan.
Tamam öldür onu.
Gençler size kötü bir haberimiz var. Hiç botunuz kalmadı. Hadi geçmiş olsun.
Kanka bir tane kaldı. Niye öyle diyorsun? <laughs> Gel gel. Kendimizi koruyalım. Enes. <chuckles>
Kanka atamadım. Ah attım. Ah, öldüm. Öldürdüm.
Beyler beyler bir sakin.
Zınk. <laughs> Çok zevkli amına.
<chuckles> İyi misin?
Lan Enes şey, oğlum bırak o koltuğu. Burada var koltuk. Beni yatırdılar.
Vay arkadaş.
Toparlan kendine gel.
Bırakma kendini.
Bak şimdi bak.
Al işte ya. Ha, o.
Gel gel Furkan'a sıra Furkan'da.
Sonunda yani. Sonunda ölebildiniz.
Al bir tane al bir tane sıra Furkan'da gel.
Nerede Furkan?
Eee
Gel gel burada. <chuckles> Furkan gel.
Gel ilerleme bari. Enerjin gitmesin.
Yok yok dur şu şey geliyor, bot geliyor. Botu halledelim. O basit zaten.
lan ya bot bot botun canı ne?
Ah. Atamadım.
Var kanka yarıda.
O yarıda olsa ne olur şimdi ölecek.
Lan oğlum.
Lan tutturamadım onu.
Abi koş. Biri o da.
Furkan iki ve bir zor atarsın kanka. Koş adamın yanına da.
Kanka. iz- Aha öldü.
Öldü.
Hadi gelin.
Al bir tane.
Aa, alamıyorum.
Furkan. Nasıl lan? Furkan. Hangimizi atacaksın kanka? <chuckles>
<laughs> Allah.
Hangisinin canı az? Taha söyle.
Eren Diamond, Eren Diamond vur ona.
Ya bana vurabilir mi o şu an?
Bir tane tekme
<chuckles>
Furkan.
atarsam. Enes'inki ne kadar?
Hepsi, hepsinden az senin canın.
Vallahi de. Oğlum ölmüşüm lan ben.
Daha da öldü.
<chuckles> Enes helal Enes.
Ay, güzeldi.
Güzeldi aynen. Kanka taktik belli. Botları hallet sonra.
Kanka yine öyle yapalım mı?
Aynen aynen gel gel gel.
Ee, bir, bir gelin bakın ya.
Sola gel bu sefer, sola gel.
Bak. Çok geç niye söylüyorsun? Sana gelenler var haberin olsun. N Y X adında biri geliyor. Baştan halledek o zaman bunu ya.
Botları hallediyoruz değil mi?
Aynen.
Hayır. İlk başta N Y X kimse ona, onu hallediyorum ben ilk başta.
Tamam ben bota vuruyorum. Lan, lan beni değil Eren dayı ya. Botları hallediyoruz dedik önce.
Ta bir daha kalk. Bir daha kalk. Bir daha kalk. Bir daha kalk.
Taha yapma kardeşim. Daha daha dur. Gençsin adamsın dur.
<chuckles>
Abi bo- bot ölmüyor ya.
Ha oradan çık bence.
A, a gayret. Morton'u öldürdüm ya. Bu sefer öldü. Heh, Filip öldü.
Ha bak şimdi kaşındın sen şimdi.
Sen az önce koltuk attın kafama o yüzden. E, ha, Furkan ben öldüm kanka.
<chuckles>
Beni izle o zaman kardeşim. Oynamayı öğreteyim bak. Bak şimdi.
Ya ölmedi.
<laughs> Bir canla kaç.
Oha!
Şimdi Eren'in mi canı az şey mi?
Öldüm ama.
Taha'nın mı? Söyle. Oha adama tek attım ha.
Eren kaybetti kankam.
Farkındayım.
Bak izle.
Sakin ol.
Taha izle. Oo, cuh. Oturmadı.
Oha bir sakin olun beyler.
<laughs> Eren dayımı taradık, taradık bu arada beyler.
<laughs>
Evet gençler. Geçmiş olsun.
İyiydi beyler iyiydi.
Easy easy. Hadi yeter o kadar.
Şu an verebiliyor mu kanka güçlendirmeye?
Verebiliyorsun kanka şeyden Redeem miydi neydi? Yok Redeem değil. Bak şeye gir yukarıdan mücadele eğitimi falan yazıyor ya oraya gir kanka. Oradan güçlerin üzerine.